İstanbul'da yaşayan hayırsever Lütfü Öztanık, babası Haşim Öztanık adına Siirt'te yaptırdığı okulun öğrencilerine eğitim desteğine devam ediyor. Her yıl geleneksel olarak okul öğrencilerine çeşitli yardımlarda bulunan Öztanık ailesi, bu yılda bin iki yüz öğrenciye kırtasiye yardımında bulundu. Okul idaresine gönderilen yardımlar Milli Eğitim Müdürü Fethi Suay ve Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Enis Önen tarafından öğrencilere verildi.
Al bakalım. Hadi hayırlı olsun bakalım. Hadi sırayla. Gel. Buraya sen de şöyle dön. Hayırlı olsun. Hadi.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Gel şöyle. Hayırlı olsun. Birkaç tane de kız gelsin. Ondan sonra Enis bize verecek bakalım. Gel kızım sen. Siz geçin geri, size verecek.
Tamam.
Gel. Kızım bana bak. Gel kızım. Gel. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Sen diyor, senin çantan sen giy.
Hadi, hadi Enis. Geç sen.
Bak abi.
Müdürüm, canım buraya bak.
Okulun konferans salonunda düzenlenen dağıtım töreninde konuşan Milli Eğitim Müdürü Suay, Lütfü Öztanık tarafından her yıl geleneksel olarak öğrencilere çeşitli yardımların gönderildiğini belirterek hayırsever Lütfü Öztanık'a teşekkür etti.
Haşim Öztanık İlköğretim Okulumuz İstanbul'da yaşayan ve babası anısına Lütfü Öztanık tarafından yaptırılan bir ilköğretim okulumuzdur. dört beş yıl önce yaptırılan bu ilköğretim okulumuza her yıl sene başında Lütfü Bey tarafından her öğrenciye mutlaka ya kırtasiye ya eşofman ve spor malzemesi yardımında bulunuyor. Bu sene de Lütfü Bey tarafından okulumuza bin iki yüz adet çanta ve içinde kırtasiye malzemesi gönderilmiş. Ben Milli Eğitim Müdürü olarak Milli Eğitim Camiası adına, Siirt adına ve Haşim Öztanık İlköğretim Okulu'nda okuyan öğrenci velileri ve öğrenciler adına teşekkürlerimi arz ediyorum, saygılar sunuyorum.